İnnellezine amenu. O kişi iman ettiler. İman ehli ve amilü salihat, salih amel işler, namazını, orucunu, ibadetini, taatini yapar, helalle meşgul, haramdan uzaklaşır. Ve akamus salâ, namazını kılarlar ve atüz zekat, zekatı verirler. Lehum ecruhum inde rabbihim. Allah katında onlara zek ecirler vardır. <clears throat> Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlara korku, hüzün yoktur. Dedi. Tekrar ya eyyühellezine amenu. Ey Müslümanlar. Yani tabiri caizse aklımızı başımıza getiriyor. Faizi anlatan ayetler geldik geldik geldik. Şimdi tekrar iman edenler, siz iman ehlisiniz. Sizin yapacağınız bu. Ya eyyühellezine amenu. Bir daha ey Müslümanlar. İttakullah, Allah'tan korkun. Ve zeru mâ bakiye miner riba. Bu faizi bırakın. İn kuntum müminin. Mümin iseniz, dört defa tekrar etti. Mümin iseniz bu işi bırakın. Bu işte size hayır fayda yok. Amerika faizden vazgeçti. Yani Hristiyanlıkta faiz haramdır. Yahudilikte faiz haramdır. Bildiğimiz haramdır. Küffar-ı alem bu işi anladı, Müslüman anlamadı. Bu nasıl bir iştir ya? Bu nasıl bir iştir anlamak mümkün değil. Yani Amerika'da faiz sıfır nokta sıfır bilmem ne. İsrail'de eksi bilmem ne, sıfır bile değil. Avrupa'da sıfır nokta sıfır işte üç beş falan. Sıfır. Faiz yapmamış, kaldırmış adam. Yani oturarak para kazanamazsın diyor. İlla alın teri. Ben oturduğum yerde para kazanayım. Kazanamazsın diyor. Bazı ülkelerde eksi. Yani parayı veriyorsun, parandan şey alıyor adam, vergi alıyor. yüz bin lira aşağı düşüyor. Olur mu böyle bir şey? Olur işte. Yani kullan diyor. Allah haram etmiş. Lânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el-vâşime vel müstevşime. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dövme yapana da yaptırana da lanet etmiştir. Dövme. Dövme iki kısımdır. Bir derinin üstünde olursa gusle ve abdeste manidir. Tabaka oluşturur. Bir bedende bir boya bir tabaka olursa gusle abdeste manidir. Eğer dövme derinin altında olursa bu durumdaki dövme lanete muciptir. Lanet gerektiriyor. Derinin altında olduğundan dolayı diyelim ki ben elime bir çekiç vurdum. Allah kazalardan muhafaza etsin. Çekici vurdu. Burası morardı. Elimin altında bir morarma oldu. Kan dışarı çıkmadıkça abdest bozulmuyor. Onu da yani mürekkebi de derinin altındaki gibi düşünelim. Derinin altındaki mürekkep derinin üstü olmadığı için gusle ve abdeste mani değildir. Derinin üstünde olursa deri üstündeki e, şeyin dövmenin kazıtılması, kaldırılması gerekiyor. Ve akülür riba, faiz yiyene de yedirene de Allah lanet etsin. Hadis-i şerif. Ve neha an semenil kelbi, köpek satışı, keyfi süs köpeğin satılması haramdır. Av köpeği veya böyle bir koruma, çoban köpekleri ayrı. Ancak köpeğin parası caiz değil. Kazancını Resulümüz nehyetmiştir. Ve kesbül bagyi, yani kötü kadın zinadan para kazanıyor. Haram bunlar. Peygamberimiz lanet etmiş. Böyle bir kazanç yok. Yani bu kazançlar yenmez. Ve la'anel musavvirin, bu heykeltıraşlar, ressamlar.
İslam'da yani birebir Allah'ın yarattığı canlının resmini çizmeye müsaade yoktur. Haramdır, günahtır. En büyük eşeddül azab yevmel kıyamel musavvirun, en büyük azap bu ressamlar, heykeltıraşlar. E, lakin bir ağaç resmi, tabiat resmi, şelaleler, bunlara müsaade var. Canlı resimleri yasaktır. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem içteni bu sebel mubikat. Helak eden, haram demiyor bakın, bu günahlar diyor helak eder sizi. Bunlardan kaçının. Nedir ya Resulallah? Eşşirku billah. Allah'a şirk koşmak, Allah'a ortak koşmak ve sihru, bir de sihir. Sihir meselesi de ayrı bir sıkıntı. Yani Allah'ın kaderini değiştirmeye çalışmak. İmam-ı Azam Efendimiz buyuruyor ki sihir yapan da yaptıran da eğer bu ayetleri bozacak şekilde yaptıysa kafir olur. Ancak o sihrin bir tesiri yoktur. Benim de kanaatim odur. Yani sihir dağdaki bir adam, kenardaki bir adam bir kağıdı karalayacak, adamın hayatı değişecek. Değişmez ya. Yani la yadurruhum ve la yenfeuhum diyor ayet-i kerime. Faydası da yok, zararı da yok. Yapanı yapanı yaptıranı kafir eder. Ve kattun nefselleti harramallahu illa bil hak. Efendim insanı öldürmek haksız yere, hak olursa savaş açmış sana, e, teröristlik yapmış sana veya kısas edilecek. Veya külür riba, faiz yemek adamı helak eder. Veya kül mali yetim, yetim malı yemek. Ve tevelli yevmez zahfi, savaş alanından kaçmak. Askerimiz, polisimiz efendim düşmana karşı, eşkıyaya karşı dik duracak, korkmayacak. Ka- kaçarsa en büyük günah işlemiş olur. Osmanlı döneminde sırtından öldürülenlerin cenazesini kılmazlardı. Kaçıyor demek ki savaş alanından. Savaş alanından kaçan en büyük haramı işler. Ve katsül muhsinatül müminatı gafilet, iffetli bir kadın. Yani zina iftirası etmek büyük haramlardandır. Liyetiyenne anise zamanun la yebka ahadun illa ekil riba. İnsanlardan öyle zaman gelecek ki kıyamete yakın faiz yemeyen kalmayacak. Fe in lem yekulu esabehum min buharihim. Yani yemese bile dumanından dumanından gelecek diyor, dumanından. Şimdi bir sürü işler çıktı. Yani mesela sanal aleminde e, dolarlar, e, eurolar, altın alım satımları, bunlar sıkıntılı. Yed biyed olması lazım. Alınıp verilmesi gerekiyor. Karşıda olmayan bir para peşin olması gerekiyor. Olmayan bir şey alıyorsun, satıyorsun. Bunların fetvası yok. Mesela şimdi finans kurumlarıyla e, yani katılımlarla e, faiz arasındaki fark sürekli soruluyor. Şimdi bu katılım yani finans kurumları bunlar murabaha sistemini uyguluyorlar. Türkçesi şu. Diyelim ki ben bir arsa alacağım, bir, bir şey alacağım. Param yok. Diyorum ki e, şu arsayı bana alır mısın veya şu eşyayı, şu makinayı alırım diyor. Ne kadar? yüz bin lira. Ne kadar? bir milyon. Onu benim adıma alıyor.
yüz bin lira peşin alıyor. Bana diyor ki nasıl alacağım? Ben taksitle alacağım. O zaman bana taksitle satıyor onu. Bu dinde vardır. Yani adam peşin aldığı bir malı sana veresiye satması. Bu dinde helaldir. Finans kurumları, katılımlar bunu bu şekilde yapıyorlar. Bu helaldir, caizdir. Onun için Allah'ın helaline biz haram diyemeyiz. Faiz ise öyle değil. Faiz sana parayı verir, hemen oranlarını tık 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 uygular. Ortada bir mal yoktur. Para satıyor. Din paranın satılmasını haram etmiştir. Ya ticaret yap, ya da üretken ol, ya da mudarebe dediğimiz ortaklık yap. Onu istiyor din. La'anallahu akilir riba. Faiz yiyene Allah lanet etmiştir. Mukilü yedirene, şahidine, katibine, yazana, yazıştırana hepsi. Faizin hangi tarafından tuttun Allah'ın laneti üzerinedir. Ahirette cinnet getirmiş gibi bağıra bağıra dirilir. Mazara fi kamin riba ve zina. Efendim e, insanlardan faiz ve zina çoğaldığı zaman hallu bi enfusihim ikaballahi azze ve cel. Ya faizler, zinalar çoğaldı mı Allah'ın azabını bekle o zaman. Yani kendine azabı helal ettin. Erbaun hakkun alallahi en la yudkhilehumul cenne. Allah dört kişiyi ben cennete koymayacağım. Allah olarak kendime bunu hak kıldım. Ve la yuzikuhum naimaha. Ben cennetimi onlara tattırmayacağım. Mudminul hamri, içkiye devam eden. Adam içiyor, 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 tulum çıkartmış ölüyor. Bu adamın ölümü tehlikeli. Akülür riba ve akülü maliyetim. Faiz yiyor, yiyor, öyle ölüp gidiyor. Bir bulaşmış faize, tövbe etmiş, pişman olmuş. Efendim bunlar farklı. Faize devam etmek farklı. Akülü malül yetim, yetim malını yiyenler bir gayri hak. Vel akul li valideyhi, anne babasına asi olanlar. Bunların ölümleri çok tehlikeli.